Düello esnasında sunucu Murat Ceylan bakın hangi haberi verdi. Yağmur'la Aycan neden bu kadar şok oldular? Sunucu Murat Ceylan malum olaylardan sonra düellodaki şok gelişmeci yarışmacılara söyleyince hepsi şok oldu. Bakın Survivor'da düelloda neler yaşandı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Almeda geçtiğimiz gün diskalifiye oldu. Arkadaşım sence hak etmiş miydi? Yoksa hakkımı yendi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Almeda diskalifiye olduktan sonra mavi takımda ortalık bayağı bir karıştı. Çünkü herkes birbirini ispiyonculukla ve diğer şeylerle suçluyor. Fakat bugün konumuz başka. Çünkü Aycan ve Yağmur düellosunda sunucu Murat Ceylan bazı açıklamalar yaptı. Bildiğimiz gibi malum olaylardan dolayı diyerek başladığı konuşma büyük ihtimal şuna evrilecek. Fragman incelediğimiz zaman düello ile ilgili hiçbir detay yok. Hiçbir bilgi yok. Ve sunucu Murat Ceylan da geçtiğimiz gün yaşanan kadın elenmesinden, yani Almeda'nın diskalifiye olmasından bahsetti. Yani çok büyük ihtimal zaten kadın sayısında azalma var. Bu yüzden Survivor'ın tarihi değişti. Bu yüzden bu haftaki kadın potası iptal olacak ve düello ertelenecek. Sunucu Murat Ceylan'ın da zaten bildiğimiz gibi Almeda gitti diye başladığı konuşmanın sonucu büyük ihtimalle buna evrilecek. Ve Survivor'da bu hafta kadın elemesi olmayacak. Arkadaşım sence bu durum adil mi? Yoksa potaya girmişlerken gitmeleri mi gerekir? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.